Kazmayla şeyi at.
Evet arkadaşlar, daha demin yine 10. dakika drama oldu. Size söz verdiğimiz gibi biz bu bölümü yapmadan yani elma, şerit madeni açacağız yani.
Şunu söyleme.
Hadi gel Furkan yat.
Hayır yat değil de benim itemlerim nerede?
Tam veririm ben sana, hadi yat. Abi yatsana yatağa.
Evet.
Heh tamam. Bak şimdi al, Pokshop'unu almışsın. Tamam almışsın işte.
Tamam. Aldığım şey nerede kazmam?
Verdim ya.
Birini aldım da kılıcım yok.
Kılıcın yok mu? Yap oğlum, tahta kılıç al ya, ne olacak?
Ne tahtası la? O demir avına çıkıyoruz. Karaya gidiyoruz. Pam.
İyi o zaman dur, ben kendime de yapacağım.
Tamam ben senin için yaparım.
Ben yapıyorum şu an.
Ya hayır, kadınlar göldür çöçektir ya. Çık lan.
Al yaptım, koydum chest'e.
Kadınlar göldür çiçoktir.
Yani.
Bir tane mi kazma olacak?
Evet.
Ya sen şapşırık mısın?
Neyse hadi artık. Gidiyoruz.
Bir dakika bekle. Çok önemli bir şey yapmam lazım, içimde kalır. Ne?
Aa doğru, yanıma su kovası alayım.
Kova al.
Aldım ben. Gerekli olacak çünkü.
Kadınlar göldür, çiçoktir.
Hadi Furkan gel.
Geliyorum, dur şunları geri koyayım. Tamamladım. Ev seksi görünmezse.
Evet şimdi Emerald'da bulmak için şu Extreme Hills şeyine gideceğiz.
Da o ne, o ne?
Extreme Hills var ya, şu yüksek dağlar.
He, ne yapıyoruz yüksek dağa çıkınca?
Emerald orada sadece o iklimde bulunuyor. Hadi, hadi gel. F3'ümüzü de açalım.
Niye?
Abi kat bulacağız. Ve size bir şey vereceğim. Şerit madeninden özelliği hani direkt altınıza doğru kazmayın. Mutlaka iki blok yandan kazın. Çünkü direkt altı kazarsanız lav çıkma olasılığı var, evet.
Love.
Tamam şimdilik Extreme Hill'deyiz. Tamam.
Tabi Mert kötümser olduğu için. Belki de su çıkacak. Ne biliyorsunuz?
Neyse hadi Furkan sen de karşıdan bir yerden kaz.
Neredesin sen?
Ben buradayım. Sen karşıya geç.
Sen neredesin? Seni göremiyorum.
Aşağıdayım ya.
Ha, nerede aşağıdasın?
Oğlum bak göremiyor musun? Buradayım.
Ha, gördüm.
Neyse hadi gel, geç şuraya. Kırdığım bak şu iki yerden kaz.
O ne lan? O ne? O ne? Ha, domuzmuş. Kadınlar göldür.
Hayır oğlum, direkt altına kazma, ne yapıyorsun?
Oğlum şerit maden yer altından açılır. Sen şapşirik misin? Neredesin sen? Dimdirek alta kazıyoruz değil mi şimdi?
Abi o değil de bende full toprak çıktı. Hiç taşa denk gelmedim ben hala.
Vallahi ben taş manyağı oldum. Oha taş. Aa demir. Kadınlar göldür, çiçoktir.
Ha.
Ben rastgele kazıyorum. Benim madencilik şeklim.
İyi tamam, sen kaz.
8 demir oldu. <laughs> Mert abinin ne güzel sesi var öyle.
Aynen.
Ekin amcanın. Ha, çok güzel bir şey söyleyeceğim de torçumuz var mı lan?
Bir dakika. Bende vardı, dur. Bir videoyu durduruyorum.
Oğlum bu ne? Ben iniyorum hala.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Furkan ben de.
Oha ben Bedrock'a gelmişim.
Bedrock mı?
<laughs>
9. kata ineceğim bir.
Çıkacağım doğrusu.
Ben şu an 30. kattayım. Bir 20. kata inip Emerald kazmayı deneyeceğim. O köylülerle ticaret yapmak için.
Bekle oğlum. 7. kat mı oluyor şimdi burada? Ha?
20 20.
Hayır ben kendime diyorum, ben Dimon'da arayacağım. Dimond.
Diamond Sun 9. ve 10. katta çıkıyor en çok.
Şu an ben kaçıncı kattayım? Mert X'te mi yazıyor bunun katı? Unuttum vallahi ben her boku.
Y Y. Aha demir buldum biraz. Bu demire dalayım.
Nasıl Y Y?
Y Y Y koordinat.
800 feet post Ice post bir şeyler bir şeyler yazıyor oğlum, bu ne böyle? Bak al.
Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz.
Redstone buldum Mert.
Redstone bulmuş Furkan. Bir de altın da bulmuş.
Evet altında buldum. Şimdi ben şunu da koyayım da kömürden torçumu yaptım ben, kendi torçumu.
Evet bakayım ben kaçıncı kattaymışım. Oo 9. kat.
Oğlum ben katı nereden öğreneceğimi bilmiyorum.
F3'e bas.
Bastım.
Y var ya. Aha senin şeritinin oradayım ben. Neyse şuraya bir torç koyalım ya.
Oğlum ben şerit yapmıyorum, onu da söyleyeyim.
Şerit yap.
Hayır ya ama ha. La bu ne böyle? Ne bitmiyor kömüre bak. Şuna bak anasını satayım, yine Bedrock'a indim ben.
Ben 9. katta şerit madenimi açtım.
Sen takıl oralarda keke. Çal keke.
Amacımız diamond bulup ondan pickaxe yapacağız. Ondan da obsidian kazıp Nether'a gideceğiz.
Rotor nedir? Bir cobblestone generator da yapalım bir ara.
Uf, oğlum ona ne gerek var?
Because bu da
Ben hala bir şey bulamadım şu an.
işte neymiş? Furkan abinizden öğrenin. Tabii benden büyükler de vardır çaktırma. Ha bu arada yaşımız 13. O yani. Mert şerit maden bahane diğer benim tarzım maden şahane gibi bir şey.
Çakıra denk geldim ya.
26 tane demir oldu.
Bir demir.
Ama neden? Oha bak yine.
Evet, buradan bir şey çıkmadı.
Shit.
Maden yönünü değiştirelim.
Ben bu gidişle 2-3 stack yaparım.
Aha demir.
Şimdi sen ne topladın Mert? Taştan başka.
Ben dur şu yolu kapayım da.
Oğlum şerit maden. Saçma bence yani. Herkes ya kim siz bilirsiniz de. Ya
Diamond bulmanın en kolay yolu ama.
oyuncuya kalmış bir şey o. Mesela vadi.
Abi de vadinin yüksekliği önemli.
Mart ya ben şu kat işini bir çözemedim de neyse.
Aha ilk kazmamız kırıldı. Ya kat işini anlatayım ben. F3'e basıyoruz. Böyle ekran geliyor. Onda X, Y, Z koordinatları var. O X, Y, Z koordinatlarından Y sizin kaçıncı katta olduğunuzu belirtiyor.
Oğlum bende niye belirtmiyor?
Yükseklik yani. Furkan sen de kaç yazıyor orada?
Bak Y 3.00.
Üçüncü kattasın yani.
Ha o 00 o mu oluyordu? Sus çaktırma sıçtım. <laughs> Çok komikmiş Enes çıkardı. Dur bekle. Torch torch torch.
Aha Emerald buldum.
Yep.
Böyle kazalım.
Aa ben çöle girmişim. Benden emerald bulmam bekleme.
Ben Extreme Hill'deyim hala.
Ben bir desert'e girmişim.
Ben Extreme Hill's'im.
Tamam ben desert'e girmişim. Şuna bak.
Kömür buldum da boş ver.
Oğlum benim bulduğum kömürü istesen de bulamazsın. Bak yine redstone ya. Yine ya yine. Ama yine mi ya? Hah. Anasını satayım çok gaza geldim var ya şu an.
Ha ben de redstone.
Bu arada Diamond'ı ve Redstone'u, altını falan sadece Iron kazmayla bir de
Mert, ben de bir 9. kata çıkacağım şimdi.
tamam işte demir kazma ve elmas kazmayla bulabilirsiniz.
Of.
Kazabilirsiniz yani.
Ben 10. kata mı çıksam 9'da mı kalayım? 9'la 9 arası takılıyorum ben. Kendisi bir garip melek.
Evet, çakılı denk geldim. Şimdi hiç uğraşamam. Hala diamond bulamadım. Acılı anlar.
Ve babanız diamond bulur.
Buldun mu?
Hayır, demir buldu. Diamond bulursak pickaxe'den başka bir iş için kullanmayacağız.
Aynen. Ama çok bulursak kılıç.
Demirden yaparız kılıcı. Bu arada benim kazma kırılmak üzere ama crafting table yapayım.
Benim yanımda var da demir lazım.
Bende demir.
Kömür bulmam lazım benim yani. Kömürle ısıtırım o demiri.
Bende kömür var. Bende tüm gerekli malzemeler var. 30 tane, 34 tane şey var. Odun.
Crafting table var mı?
34 tane odun var işte.
Oo, rastgele bir yanı kazdım. Emerald geldi.
Kaç zümrüt oldu şimdi sende?
2.
Ben manyak gibi kasıyorum. Ne geldi? Redstone. Redstone. Ben iyi redstone topladım. Bak kaç redstone olmuş? Bir stack artı 28 redstone. Redstone çok işe yarar.
Oy.
Aa bak yine redstone.
Şu an çok kötü bir yerdeyim. Bir blok daha kazsaymışım.
Lav.
Aynen. Allah'tan yukarıda.
Oğlum burada hiç lav yok. Yemin ederim bir tane lav yok. İki tane var.
Neyse hadi kapayalım burayı da.
Dur. Crafting table'ımız pazardan. Bir şey yaptım.
Aa, ikide bir şey kırıyorum ya.
Dur. Kömürümü koydum.
Aha. Ha, demir buldum.
Heh. Ben bu arada devam edeyim kazmaya. Kırıldı kazmam. İki tane de kazma yapmak için. Oh, benim itemim bol. 9 tane şey var. Bir tane kömür alalım.
Neyse hadi ben şuradan da bir oğlum suyu niye koyduysam.
İşsizlik. Aa doğru, şunu koyalım. Çat.
Evet, kömür kazmam lazım benim acilen.
Bak yine demir ya. Yine mi ya? Yine mi sen?
Ha, kömür.
Vallahi ben bir stek demire doğru gideceğim bu gidişle.
İyi oğlum. Set yaparız.
Ama kendime gerizekalı. Tamam neyse dur. Son bu arada koyayım da demirler de pişsin.
Evet, 7. dakikadaymışız videoda şu an. Ama bu bizim daha hani yarım saat çıkar herhalde bu video.
Çünkü bu video önemlidir.
Neyse ben de şuraya
Videoya sahip çıkalım.
crafting table'ımı yapayım. Ocağımı da yapayım.
What. Benim torç birazcık dert olacak gibi. Kömürüm az. Bak, o kömürü pişirmek için kullanacağım. Oo, lapis. Lapis lazuli.
Aa, iyi. Yün boyarız ondan.
Sonra fantazi.
Dur ben de birazcık şey yapacağım ya. Torç. Tamam. Evet.
Oo, bol bol lapis buldum ben.
Demiri bekliyoruz.
Mert kaç lapis? 34 lapismiş. Ha, siktir. Neyse işe yarıyor lapiste. Tablo falan yaparız. Yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada diğer bölümde hoşunuza gider mi gitmez mi bilemem ama hayvan çiftliği. Ya ben yapacağım, Mert belki yine maden.
Aynen, ben madene devam ederim.
De ben
Daha demin şeyi gördüm. Siz gördünüz mü bilmiyorum.
10. kata girdim.
Neyse, yanlışlıkla olmuştur herhalde.
Fosforlu kedi gözü gördüm.
Evet, bakıyorum 9. dakikada. Biz direkt bitirelim. Size direkt şey yaparız. İşte direkt başlatırım ben videoyu.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın. Evet millet, şu an devam ediyoruz ve 3 tane daha olmuş.
Oo, yine de altın.
Evet, Furkan altınlarını bulmaya devam ediyor. Ben de kazmalarımı yapıyorum.
Mert daha Elizabeth. Oo, çakıl taşı. Kaç. Hiç uğraşamam şu an.
Çakmak taş olmasın o.
Çakıl taşı.
Bilmiyorum.
Flint.
Çakıl taşı diyorum Mert. Çakmak taşı düşüyor. Çakıl taşını kesince
Çakıl diyoruz biz ona direkt.
işte çakıl. Her ne boksa.
Aha. Evet. Ha. 10 level olduk.
Ben 10. kattayım. Ne diamond ne bir şey.
Aynen oğlum, bana da bir diamond gelmedi ya.
Diamond yok ama 5 altın, 40'ta demir. MP list pump'ı. Çok komikmiş amına. Yok komik yok.
Yani öbürkü bölümde bir de spawner arayacağız.
O Mert yine altın. 6, 7, bu ne lan? Altında da redstone.
Öbürkü bölümlerde spawner arayacağız. Spawner'ı şey için arayacağız.
Eğer.
Aha, eğer.
I love you. Ay aman işte I ondan.
<laughs> Evet, Furkan'dan bir fundamental.
Sikerim şimdi senin lavını. Ananı Amına kodumun çocuğu seni.
Lava mı girdin?
Piçin çocuğu. Yok la ölmedim ama.
Lava mı girdin?
Girmedim de. Girmedim la girmedim. Ben senin gibi fakir miyim lava gireceğim? Oğlum lavın üstüne artık cobblestone koyamıyorsun. Yok, koyuyormuş.
Hayır oğlum, derindir.
Yandan koyuyormuşsun.
O lav derindir sadece.
Çok seksiymiş lav.
Aha demir.
Ama sen benim bulduğum altını bir gör. 8 Siktir git. Burayı terk et. Ananın amını sikerim.
Evet.
Üstten devam edeceğim. Anasını satayım. Şu altınları gör. Yarah ye. Oğlum bak bir daha çıkarsan sikerim.
Biraz da yanları kazayım ya.
Hadi hadi al kaç. Al kaç. Aldım. Ne oldu? Yarram. Onun çocuğu seni. Bak yine ya.
Evet, şerit madenimizden hiçbir şey.
Bu yüzden ne ders aldık? Dikkat edelim.
Şerit madenimizden diamond çıkacak.
Teletabilerin medazam.
Ana.
Tipsy. Po.
Evet, ben kendi madenime geri gelmişim.
Oğlum bana acilen cu lazım.
Buradan şöyle devam edelim.
Cenabet misin? O siktir, redstone cenneti. Bak kaç altınım olmuş? 13 altın. Redstone.
Aha, ben de altın buldum.
Mert 3 stack redstone'um olmuş.
Ben de altın buldum şimdi.
Siktir giti. Ben siktir git demem, çok ayıp. Siktir giti. Cümlenin amına koyarlar. Neyse o dursun. Çal keke çal.
Aha, Extreme Hills Edge'deyim ben.
Edge.
Yani şey, sınırda. Desert'tayım şimdi.
Ben neredeyim? Tayga ne lan?
Tayga şey, şu Ladin odunlarının olduğu yer.
Kış.
Aha.
Shit.
Neyse, Extreme Hills'ten hiç diamond çıkmadı.
Monşer, monşer. Bu ne lan böyle?
Desert'tan buldum.
Redstone.
Madenimizden bir şey çıksaydı güzel olacak.
Sizin madeninizden.
Anca redstone çıkar zaten.
Çıktı mı?
Ney?
Ne kadar var redstone'un? Kodum.
61 tane.
Bende kaç tane var? 3 stack artı 26.
Kömür bulduk.
Oha, arda arda büyük bayağı bir demir buldum. Iron buldum. Yarar bir şey buldum işte. Demirim pazardan Allah.
Evet, bu iron kazma bitene kadar eğer diamond çıkmazsa bu kazıyı bırakacağım yani.
Sen siktir git. Ben burada çok güzel. Oh. Şu an ben taygada da değilim lan. Ha, postaya, bir üçüncü postaya attım sandım da. Yanlış anlamayın. Ya <laughs> çok yanlış anlaşıldı bu üçüncü posta.
Aynen bayağı.
Beşinci postadan sonra da. Ben de ibneliğine devam ediyorum he.
Ha, bir diamond bile mi çıkmaz ya?
Saat 5 olmuş anasını satayım. Babam içeriden osuruyor. Oo, ben mağaraya çıktım. Onun bu nasıl altın? Sadri kupayı görmüş Sadri Şener gibiyim şu an. Hadi gülsenize be. Oğlum bu ne lan böyle? Altın cenneti anasını skeleton. Epic Gaming diğerden offense. Göte geldi aşkımız.
Hala diamond çıkmadı.
Because eşeğin sikinden dolayı.
Bu kazıyı daha önce yapmış olsam çıkmıştı kesinlikle.
Siktiri giti.
Abi kendim survival oynadığımda çıkıyor, şimdi bir tane bile çıkmadı.
Los. Aa, Mert Spawner galiba. Yok değilmiş lan, mavi örümcek Cave Spider sandım. Sen bana ne bakıyorsun lan? Amcık Spider. Aa, yarasayı öldüreceğim gel. Ananı love love obsidian. Sen Mert ben siktir. Mert TP lan, bu ne lan? Acilen TP lan bana. Oğlum bu ne? La bu ne? Oğlum bu ne böyle?
Ne oldu?
TP lan.
Niye?
Oğlum oyundan mı çıkıp mı gireyim, ne oldu, bu ne böyle?
Oğlum ne oluyor lan? Mert, oyunla alakası yok, hemen TP ol yanıma. Zaten oradan çıkacağı yok. Burada çok bol devasal bir mağara var. Hadi.
Aha, lav var altında.
Mert. Gel hadi.
Ha.
Ayrıca burada lav ve suyun birleştiği yer var. Muhtemelen diamond var. Gelmiyorsan gelme tabi de. Ben olsam anasını bellerdim. Bu ne abi? Bana TP ol hemen. Özel bir alan var burada. Garip bir şey var.
Olamam.
Siktir git. Elmas buldum. Al götüne girsin. Buldum.
Harbi mi?
Evet. Ama kaç tane onu görmedim. Şimdi ilk bir tane görüyorum da. Ah ah, lava düşmeyeyim de. Dur bak kaç tane var. Bir tane mi? Bir tane var. Bir tane değil pardon. Yalnız TP atma. Şu an çok kötü bir yerdeyim. 2. 2 oldu. 2 diamond mı? Hı.
Aha, diamond. Vallahi diamond.
Ben
Yes. Evet sayın seyirciler. İlk diamond'ımızı bulduk.
de şuradan.
Ve tabii ilk değil. Oo. Kaç tane? 5 tane diamond bulduk. Yeah. Tamam artık.
You know, see that here. Ben 2 tane bulabildim lan anca.
Tamamdır abi. Evet. Artık bu madenimizin sonuna geldik. Neyse şimdi bir eve çıkalım.
Sen çık eve, ben de bu arada madende kalayım. Şuraya bir köprü yapayım.
Tamam, sen madende kal. 2 emerald.
Benimle kal, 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 kal.
2 emerald da buldum.
Ah, oh, ben burada doyuyorum, redstone'dayım.
Aha tamam. Şöyle. Haydi çıkalım.
Dur dur dur. Ha.
Evet.
Baksana kaç dakika olmuş Mert, dikkat et de. Hani şey
Tamam. 9. dakikada. Neyse bitireceğiz zaten şimdi videoyu.
arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Hazır madenden çıktık.
Aynen. Kazmamızı yapalım. Siz de görün. Madde yetişemeyecek.
Ne?
Yetişemeyecek herhalde videonun süresi.
Evet arkadaşlar, biz size görüşürüz diyelim.
Hayır hayır dur ulan. Bir dakika. İnadına şey yapacağım. Dur. Crafting table'dan hemen bir yapacağım.
Oo, benim 27 pirzolam var. Oo, yine elmas buldum.
Evet ve elmas kazmamızı yaptık. Neyse biz artık daha çok konuşmayalım. Neyse.
Video bitmesin.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.